Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün atanıp atanmayacağımızı belirleyen Ö A B T sınavı nasıl çalıştığımdan ve genelde en çok yapılan hatadan bahsetmek istiyorum sizlere. Videoya geçmeden önce birkaç şeyden söz edeyim. Biliyorsunuz ki bizim bölümde altmış beş netin üstünde yapamayan kişilerin atanması neredeyse mucize haline geldi. Ee, ki benim alan sonucum yetmiş ikiye üç olduğu halde P on puanım doksan sekiz iken P yüz yirmi bir puanımı e, seksen yedi buçuğa kadar geriletti. E, genelde ben birinci olduğumu söyleyince benim yüz tam puan aldığımı zannedenler oluyor. E, maalesef bu bizim bölümde mümkün değil çünkü alan neti ortalaması çok yüksek. Ayrıcı olmayan kolay sorular geliyor. Bir de Allah var, bizim bölümdekiler de iyi çalışıyor. Ortalamayı gerçekten yüksek tutuyorlar. E, mesela geçen gün bizim bölümde olmayan bir kişinin, e, birinci olan bir kişinin e, sınav sonucunu inceledim. E, emin olun o netleri bizim bölümden bir kişi yapsa belki de atamaya bile giremeyecek. E, neyse sözü çok fazla uzatmayalım. E, atanıp atanmayacağımızı belirleyen Ö A B T sınavına nasıl çalıştım ve genelde en çok yapılan hata neler? E, buyurun çayınızı kahvenizi alıp inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim bölümdeki kişiler için alan netini yüksek yapmak hiç zor değil. Zaten eğitim bilimleri dersleriniz iyiyse, eğitim bilimleri sınavına yüksek yapıyorsanız bizim alan sınavında da elli netin üstüne otomatikmen çıkıyorsunuz. Ben geçen sene kitap dahi açmadım. Sınava hiç çalışmadığım halde, hatta şey dedim ya, eğitimleriniz iyi olursa elli netin üstüne çıkarsınız diye. Eğitim bilimleri sınavında dahi kötü yaptığım halde alanda elli üç neti yaptım. Yani bunu söyleyince genelde direkt şey diyenler var işte, e, temelin vardır, üniversitede iyi verim almışsındır diye. Size e, şunu söylüyorum, gerçekten ben üniversiteden hiçbir verim almadım. Yani artık size yemin dahi ediyorum çünkü inanmayanlar oluyor. E, ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden mezunum. Genelde Türkiye birincisi olunca hemen sizi böyle nefes almadan ders çalıştığınızı zannedenler oluyor. Sizi Türkiye birincisi olunca işte e, ODTÜ, Boğaziçi, Hacettepe gibi e, çok iyi üniversitelerden mezun olduğunuzu zannedenler oluyor. Ama öyle bir şey yok. Ben de içinizden biriyim. Sınava son gece çalışan tayfadanım. E, sadece şunu söyleyeyim, o çok iyi yapıyor, bu çok iyi yapıyor demeden siz oturun, güzel bir şekilde çalışın, daha sonra keyfinize bakın. Yani kendinize birazcık güvenin. Gelelim ders çalışma olayına. Ben sizin yerinizde olsaydım cümlenin başında dediğim gibi eğitim bilimlerini çok iyi tutardım. Hem eğitimleri sınavı için hem de alan için. Zaten dediğim gibi eğitimleriniz iyiyse alandan otomatikmen elli netin üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar. E, geriye ne kalıyor? Grupla psikolojik danışmadan beş soru geliyor. Psikolojik danışma kurallarından on iki soru geliyor. Alan eğitiminden on beş soru geliyor. Bu üç büyük basit konuyu da bitirdiğinizde zaten alan netiniz altmış beşe falan yükseliyor. Hep söylüyorum yani yanlış çalışıyorsunuz, çok fazla çalışıyorsunuz, çok fazla soru bankası bitiriyorsunuz. Bu çok fazla soru bankası bitirmeyi yapmayın. Bizim bölümde çok iyi nitelikli yazılan soru bankası yok. Ben sadece bir tane soru bankası bitirdim. P G M'in soru bankasını bitirdim.
Onun dışında sürekli Türkiye genel denemesi çözdüm. Yani yetmiş seksen tane Türkiye genel denemesi çözmüşümdür. Ee, sonra bana şunu diyenler oluyor işte. Ee, sen sürekli geziyordun, ben piyasadaki bütün soru bankalarını bitirdim. Ee, ben atanamadım, sen nasıl birinci oluyorsun diye sitem edenler oluyor. Ee, kardeşim zaten iyi halt ettiğin için, yani böyle sürekli soru bankası bitirdiğin için e, yanlış sorular çözüyorsun. O piyasadaki çözdüğün soru bankalarının çoğunda hatalı sorular var zaten. Geçen gün bizim alanda çok bilinen bir kaynağın çıkmış soruyu dahi yanlış aldığını gördüm. Bana da bir arkadaşım attı, hocam bu soruya bakar mısınız diye, bir yanlışı yok mu diye. O sorunun aynısının çıkmış sorusunu gördüğümde o sorunun yanlış olduğu gayet açık bir şekilde belli. Hala elinde delili de var. Yani adam kendi sorularıyla öğrencinin kafasını karıştırdığı yetmemiş gibi çıkmış soruyu dahi yanlış öğretiyor. Yani ben böyle çok fazla sivri dilli gerçeklerden bahsettiğim için e, bazı hocalar işte öğrencilerini takip etmeyin falan diyorlar. Sanırım bu konuda biraz susmam gerekiyor. Sadece şunu söyleyeyim. E, eldeki kaynaklarla derece yapmak neredeyse imkansız. Çünkü resmen bizim kafamızı karıştırmaya oynuyorlar gibi. Hani seneye bir daha hazırlansın, bir daha benim kitaplarımı alsın, bir daha dershaneye gelsin gibi. E, neyse tüccarları, pardon dilim sürçtü. E, yayın evlerini bir tarafa bırakıp asıl konumuza gelelim. Ben her sınavda dediğim gibi hangi sınava çalışıyorsan önce bir A dört kağıdına e, gireceğin sınavda çıkacak konuları ve kaç tane soru çıktığını yap. Yani e, fizibilite çalışması yapın. Ben e, sizler için sınavda çıkacak konuları ve kaç soru çıktığını yazıp Instagram hesabımdan paylaştım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. E, konuları çalıştıkça çalıştığınız konunun yanına tik atın, kafanız biraz daha rahatlasın. YouTube'da bizim alan için hoca önerisinde bulunmayacağım. Ama şunu söyleyeyim, e, zaten alanda kendinize güvenin. Hocalara güvenmeyin. Diğer derslerde işte video izleyerek halledebilirsiniz ama alanda genelde çoğu slayttan ders okuyor ve bunları paylaş atıyorlar ya da YouTube'a atıyorlar. E, şunu söyleyeyim. Bir tane kitap almanız yeterli. E, çok fazla ayrıntı olmasına gerek yok. Akademik kitaplara çalışmanıza gerek yok. ÖSYM'nin dili gayet basit, açık ve net. Zaten dediğim gibi hiç çalışmayan insan, insan bile elli üç net yapıyor. elli netin üstüne çıkıyor. Ee, siz iki üç tane kitapla zaman kaybetmeyin. Onun yerine Türkiye genel denemeler çözmeye çalışın. Ee, bir tane kitap almanız yeterli. Onun için de Pegem konu anlatımı ve bence hala şu anda en iyisi. Ee, çok fazla zaman kaybetmeyin. Pegem konu anlatımını alın. Ben, benim gibi şöyle notlar alabilirsiniz. Ben çalıştığım konular hakkında şöyle notlar yazıyordum. Mesela burada psikolojik danışma e, notlarım var. Kuramların notları var. İşte e, şöyle haritalar oluşturabilirsiniz. Mesela burada davranışın biyolojik temellerini tek sayfada e, bitirmişim. Grupla psikolojik danışmayı iki sayfada anlattım şurada. İki sayfada yazdım.
Kapsamlı psikolojik danışmayı sadece tek sayfada bitirdim. Yani e, kısa kısa notlar alıp geçebilirsiniz. Genelde alan sınavına çalışırken şöyle bir çok sık yapılan hatadan bahsedeyim. E, genelde temel psikolojik kavramlarla ders çalışmaya başlıyorsunuz. Ben olsaydım onlardan başlamazdım. Gerçekten onlar basit duruyormuş gibi duruyor ama basit gibi görünüyor ama aslında bence alanın en zor konuları. Bahsettiğim konular işte sosyal psikoloji, davranışın biyolojik temelleri gibi e, ezber gerektiren yerler. Bir de oralardan az soru çıktığı için e, oralara çalışıyoruz çalışıyoruz, aylarımız gidiyor ve deneme bir giriyoruz, elli net geliyor falan, moralimiz bozuluyor. Sanki yerimizde sayıyormuşuz gibi hissediyoruz. Onun yerine e, çok soru gelen basit konulardan başlayın. İşte mesela grupta psikolojik danışma, psikolojik danışma kuramları, psikolojik danışma kuramları gerçekten kolay. Alan eğitiminden başlayın. Bu sayede çok soru gelen yerleri ortadan kaldırdığın için netlerin direkt altmış beşe falan yükselecek. Kafan biraz daha rahatlayacak. Rahat kafaya daha fazla ders çalıştığın için e, netlerin otomatikmen artacak arkadaşlar. Bir de zaten alan çalışırken hani aşamalılığa gerek yok. Yani fizyolojik psikoloji bilmeden grupla psikolojik danışmayı yapamazsın diye bir şey yok. O yüzden aşamalı çalışmanıza gerçekten gerek yok. Bir diğer sık yapılan hata ise ÖSYM'nin adam yerine koymadığı konulara başınıza bela ediyorsunuz, aylarınızı ayırıyorsunuz. Mesela psikolojik testlerde bu çok fazla görüyorum bunu. Ee, hiç bilmediğim psikolojik testler var. Hiç bilmediğim, öğrenmek istemediğim testler var. Siz bunlara aylarınızı ayırıyorsunuz. İşte kim yapmış, kaç yılında çıkarmış, ne için çıkarmış. Sırf yayın evinde bir tane sorusunu gördün diye onun hepsini ezberliyorsun. Sen yayın evinin değil, ÖSYM'nin hazırladığı sınava gireceksin. Yayın evindeki soruyu kaçırmanın hiç önemi yok. Sen ÖSYM'nin çıkmış sorularını yapıyorsan e, demek ki sınavda çıkarsa yine yapacaksın demektir. Zaten ÖSYM'ye baktığınızda psikolojik testlerle ilgili genelde üstün körlü sorular sormuş. Mesela işte e, projektif testlerin özelliklerinden değildir gibi daha genel üstün körlü sorular sorduğunu zaten göreceksinizdir. Aynı şekilde bu hatayı davranışın biyolojik temellerinde çok fazla yapıyorlar. E, yani geçen gün bir arkadaşım sınava hazırlanıyordu. Davranışın biyolojik temelleriyle ilgili o kadar not çıkarmış ki ya sen tıpçı değilsin. ÖSYM çok basit sorular soruyor. Ben bu konuyu bir kere çalıştım. Zaten iki bin yirmide gelen soru da basitti. Daha önceki sorular da basitti. Daha üstün, daha genel sorular soruluyor. Cilt cilt kitap okumana gerek yok. Akademik kaynaklara çalışmana gerek yok. He, sen dersin ki ben üçüncü sınıfım hocam. Zamanı bayağı var. O zaman git e, akademik kitaplara bakabilirsin. Hem okul derslerine çalışırken o şekilde götürebilirsin. Arkadaşlar toparlayayım artık. Pegem konu anlatım ve Pegem soru bankası yeterli dedik. Onun ardından en az yetmiş seksen tane Türkiye genel denemesi çözmeye çalışın. Bunlar Pegem olabilir. yedi iklimin soru bankasını beğenmiyorum ama Türkiye genel denemesini çözebilirsiniz. P D R hocam denemesini çözebilirsiniz. Ve en önemlisi çıkmış soruları analiz ederek en az iki kere çözün. Çıkmış soruları ben bildiğiniz ders çalışır gibi çözüyordum. Daha önceki videomda söylediğim gibi ben her sınav için genel kültür, genel yetenek eğitimleri ve alan sınavı için tek tek ajanda oluşturmuştum. Bunları e, yapamadığım soruları yazıyordum. Aynı zamanda çıkmış soruları analiz ederek yazıyordum.
Ee, onu da şuradan göstereyim sizlere. Ee, ben yapamadığım soruyu kesip yapıştırmak yerine üşengeç bir insan olduğum için yapamadığım soruyu bana çözdürecek tek bir madde yazıyordum. Onları da şöyle göstereyim. Çıkmış soruların nasıl analiz edilmesi gerektiğine dair e, video çekmemi çok fazla istiyorsunuz. Bununla ilgili ayrıntılı bir video çekeceğim ama e, şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bazen ÖSYM'nin ilk defa sorduğu sorular oluyor. İlk defa sorduğu kavramlar oluyor. Aslında herkes şaşırıyor işte nasıl bunu sordu, şaşırdık falan diye. Ama aslında ÖSYM bir önceki yıl o sorduğu sorunun cevabını seçenek olarak atmıştı. Yani diyor ki geliyorum dikkatli ol, geliyorum ayık ol diyordu size. Ee, sizler de gardınızı alın, bekleyin. Seçenekleri tek tek analiz edin. Bu sene gelmezse seneye gelir. Sonra gelir dedik dedik inanmadınız, bak ne oldu şimdi olmasın arkadaşlar.
Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Uyarımı da yaptığıma göre artık videoyu son cümlelerine bitireyim arkadaşlar. Atılan her yoruma, atılan her mesaja muhakkak cevap veriyorum. Sınav süresi boyunca yanınızdayım. İstediğiniz zaman soru sorabilirsiniz. Ve bu hatırlatmayı yapmaktan sıkıldım ama artık kamu spotu gibi olacak. Her gün Eğitim K P S S bir kanalının videolarını izleyerek beğenmeden, abone olmadan geçen yüzlerce insan var. Onlara da rica ediyorum arkadaşlar, videoları beğenerek kanala abone olarak destek vermenizi bekliyorum. Bu sayede bu kanalda daha güzel, daha iyi içerikler üretilecek. Ee, ve kamu spotu deyince aklıma geldi şu geldi. Sigara ve e, sağlıkla ilgili şeyler geliyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar dilerim.